Arkadaşlar, bugün sizler için Kütahya'nın Şaphane ilçesindeki evimde kendi usulümde Ali Nazik kebabı yapmak istiyorum. Bunun için öncelikle Şaphane erkeci etinden aldık. Bu erkeci etimiz Şaphane dağlarında çoban çırası ve pinar çalısı ve Şaphane dağlarındaki kekiklerle beslenen erkeç etimizden aldık. 700-800 gram bir et kullanacağım. Bu etimi kızgın tavaya öncelikle koyuyorum. Etim sulanana kadar mühürlüyorum. Daha sonra suyunu çekinceye kadar kapatacağız ağzını. Arkadaşlar, etimiz yarım saat pişti. Suyunu çekti. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ katıyoruz. Altını açıyoruz. Bir orta boy soğan katıyoruz. Soğanımız biraz kavruluncaya kadar bekliyoruz. Arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Şimdi bir domatesimizi katıyoruz bir adet. Biraz karıştırıyoruz. Daha sonra Çankırı'dan getirdiğimiz kaya tuzundan tuzunu ilave ediyoruz. Yine Şaphane Dağları'ndan kendimizin topladığı kekiğimizden ilave ediyoruz. Kimyon ve karabiberimizi ilave edip karıştırıyoruz. İlave ediyoruz. Etimizin kapağını kapatıp 15 dakika pişmesini bekliyoruz. 15-20 dakika daha pişiriyoruz. Ali Nazik kebabımız için şimdi patlıcanlarımızı pişiriyoruz. Patlıcanlarımızı közledik. Şimdi de biberlerimizi közlüyoruz. Közlediğimiz patlıcanlarımızı doğruyoruz. Yavaş yavaş gel. Közlediğimiz patlıcanları az zeytinyağı koyduk. Zeytinyağa atıp soteleyeceğiz.
Sotelerken biraz da tereyağı katıyoruz. Daha sonra doğradığımız sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Ali Nazik'imizi yapmaya hazırlıyoruz şimdi. Bir kaba sotelediğimiz patlıcanlardan alıyoruz. Üzerine yoğurt katıyoruz, süzme olabilir. Daha sonra bunu karıştırıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Üzerine etimizden katı koyuyoruz. Yanına da közlediğimiz biberlerle süslüyoruz. Afiyet olsun.